Audio Jungle.
Merhabalar arkadaşlar. Şimdi size evimizin içerisini gezdireceğiz. Evet. Giriyoruz. Sensörleri mevcut. Hemen girdiğinizde büyük bir balkon var. Odun, kömür gibi malzemeler. Tavanlar birisi yapılmış. Gayet şık. Çok güzel kapıyla birlikte takım olmuş. Şöyle oturma yeri mevcut. Bu camların her biri o köşedeki kızaklı camlar. Yani yazın efil efil oturabilirsiniz. Çelik kapısı mevcut.
Belli bir sınıra
Evin içerisine giriyoruz.
bu ürünle daha genç.
Camlar, perdeler güzel yine dizayn edilmiş.
Evet. Evet, bu volüm için işte işe. Ama aynı zamanda normal doğumda biz bazen bebek çıkarken zorlandığı zaman epizyotomi dediğimiz bir keser var, dikeriz.
Şöyle gösteriyorum.
Bazen o diktiğimiz yerde skar kalır. Yara
Pencereler her ikisi de açılıyor. Sineklikleri mevcut. Şöyle tekrar gösteriyorum. Yüzüne sobamız. Yerler yapılı. Laminat. Birinci sınıf yapılmış. Gayet güzel oturulabilecek bir salona sahip. Yani birinci sınıf malzemeyle yapılmış. Pencereler olsun, laminatlar olsun, granitleri olsun. Yani her şey düşünülerek yapılmış. Ciddi anlamda masraf edilmiş buraya. Şöyle tekrar evin içerisini gezdireceğim size. Burada da bir kapı var. Eve giriş kapısı. Girdiğimizde sağ tarafa baktığımızda iki kanepe mevcut. Yine şık bir perdeler yapılı. Şöyle baktığımızda buzdolabı, çamaşır makinesi bunlar yeni, sıfır faturaları hazır halde. Mutfağımız gayet iyi, temiz yapılmış. Burada tekrar bir güzine sobamız mevcut. Fırınlı. Yerler laminatları yapılı. Burada bir yatak odamız mevcut. Şöyle göstereyim. Burada tekrar bir yatak odası daha mevcut. Çocuk odası diyelim. Kullanışlı gayet. Her iki tarafında pencereleri var.
Burası banyo, alafrangası falan yapılı. Fayansları, tavanları gayet yapılmış. Güzel. Yerlerde, hiç tavanlarda da olsun hiçbir sorun yok. Şöyle göstereyim. Rahatlıkla oturulabilecek bir pozisyonda ev. Yaz kış. Şöyle tekrar göstereyim. Buradaki eşyalarıyla birlikte verilecek daire. Havası da çok iyi. Bahçede istediğinizi ekebilirsiniz. Verimli toprağı mevcut. Yazın bayağı burada her şey yetişiyor. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.